İyi akşamlar.
Herkese öncelikle iyi akşamlar diyerek başlamak istiyorum açıkçası.
I think we saw a crazy game.
Sizin de izlediğiniz gibi bizler de çılgınca bir maç izledik.
In the first half, I was very happy with the performance from my team.
Tabii performans olarak takımımın göstermiş olduğu performanstan ötürü çok mutlu olduğumu belirtmem gerekiyor.
In my opinion, was one of the best half in the season. We had everything under control.
Geldiğim günden beri oynamış olduğumuz en iyi ilk yarılardan bir tanesini oynadık.
We scored after corners, and yeah, and then happened sometimes.
Tabii korner sonrasında bulmuş olduğumuz bir gol de oldu. İlk yarı genelinde zaten çok çok iyi bir performans gösterdik takım halinde.
I think
Tabii bizler de insanız, herkesin zor günleri olabilir, bizlerin de zor günleri olabiliyor.
you have not good days. You also have bad days, and sometimes people also have really bad days.
Ama bugün bir kişi çok çok kötü bir gün geçirdi bence.
And I think one guy had a really bad day and bad decision against us.
Çok kötü kararlar verdi, o da hakemdi. Yemiş olduğumuz birinci golün hemen öncesinde Zeki'nin pozisyonunda kesinlikle bence faul vardı ama faul verilmedi ve sonrasında gol yedik.
I think two mistakes. And the goal, what we conceded for me was foul on Zeki.
Bu golden sonra zaten görmüş olduğumuz bir kırmızı kart vardı.
And the second yellow card was normally foul from the opponent.
Kırmızı kart pozisyonunda ise bizim oyuncumuza faul vardı ama ne yazık ki hakem öyle değerlendirmeyip ikinci sarıyla oyuncumuzu oyundan attı.
And then was a little bit difficult, was more difficult in the second half to defend. But my team showed a
Genel itibariyle takım halinde tabii bu tür kararlardan sonra geri dönmek çok çok zordur, mücadele etmek çok çok zordur.
very good fight. And at the end, we had a little bit luck with a good save from Okan, with many chances from the opponent.
Ama benim takımım bugün çok ciddi bir mücadele verdi, iyi bir savaş verdi. Tabii Okan'ın da yapmış olduğu ciddi kritik kurtarışlar vardı.
I think in the first half, I can say we lost two games because of one person.
Tabii bizim de şanslı olduğumuz bazı pozisyonlar vardı.
And then in the second half, we won 1 point.
Açıkçası bir insanın, bir kişinin vermiş olduğu kararlar sebebiyle 2 puanımız bugün çalındı diyebilirim. Göstermiş olduğumuz mücadeleden ötürü de bir puanı aldığımızı düşünüyorum, hak ettiğimizi düşünüyorum. Herkes öncelikle.
Yeah, this is.